Zulüm artmıştı. Müslümanlar dövülüyor, hor görülüyor, imanlarını gizlemek zorunda kalıyordu. İşte o günlerde Hazreti Hamza avdan dönüyordu. Safa Tepesi'nin yanında Hazreti Peygamber'e hakaret edildiğini duydu. Öfkelendi, doğruca Kabe'ye gitti. Kureyş'in ileri gelenlerinin önünde Ebu Cehil'in başına yayıyla vurdu ve şöyle dedi: "Muhammed'e hakaret ediyorsun ha. Bil ki ben onun dinindeyim. Gücün yetiyorsa bana da karşı çık." O anda Hazreti Hamza Müslüman oldu. Bu sadece bir iman değil, zulüm gören Müslümanlar için bir dönüm noktasıydı. Artık Müslümanların arkasında güçlü bir yiğit vardı. Kâbe'de haksızlık sessiz kalmıyordu, müşrikler ilk defa geri adım atıyordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna rağmen ümmeti için dua etmeye devam etti. Ellerini açtı ve şöyle niyaz etti: Allah'ım, İslam'ı Ebu'l Hakem bin Hişam ya da Ömer bin Hattab ile güçlendir. Bu duadan sonra Hazreti Ömer iman etti. Onun Müslüman oluşuyla Müslümanlar Kabe'ye toplu halde girdi, namazlar açıkça kılınmaya başlandı, İslam gizlilikten izzete çıktı. Hazreti Hamza cesaretin, Hazreti Ömer adaletin simgesi oldu ve Müslümanlar artık şunu biliyordu: Allah dilediği kuluyla dinini güçlendirirdi.